Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. İstiqlal T V ekranlarından yine bir pazar sabahı hafta sonu manşet haberler programımızda sizlerle beraberiz. Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Anlık gelişmeleri, hangi başlıklar ön plana çıktı? Tabii ki dünya gündeminde Doğu Türkistan'la ilgili başlıklar, hangi başlıklar vardı? Onlara bir göz atacağız. Önce içeriklerimizi sıralayalım. Ondan sonra detayları geçelim kıymetli izleyicilerimiz. İlk başta iki yüzden fazla Uygur memur tutuklandı. Soruşturma başlatıldı. Çin'le Suudi Arabistan arasında elli milyar dolarlık anlaşma imzalandı. Sahte arkeolojik kalıntılarla Uygur tarihi değiştiriliyor kıymetli izleyicilerimiz. Ee, bu içerikler doğrultusunda geçtiğimiz hafta dikkat çeken e, ayrıntılar vardı. İlk haberimizle başlayalım. Biliyorsunuz Çin rejim hükümeti soykırımcı Xi Jinping'e ve Komünist Partisi'ne sadakatsiz olduğu düşünülen e, Uygur kadroları, memurları, Uygur memurları e, sürekli olarak baskı altına al- alıyordu. İkiyüzlülükle suçluyordu. En son iki yüzden fazla Uygur yetkilinin yine aynı şekilde ikiyüzlülük suçlamasıyla gözaltına alındığı hakkında soruşturma başlatıldığı e, bilgisine ulaşıldı kıymetli izleyicilerimiz. Doğu Türkistan'ın nüfus bakımından en büyük ikinci e, kalabalık şehri e, olan Korla'daki yetkililer, Özgür Asya Radyosu muhabirlerinin uydu telefonu aracılığıyla iletişime geçmesi üzerine on beş Temmuz'da iki bin yirmi dört on beş Temmuz'da başlayan bir Müslüman Uygur Türklerine yönelik, yani oradaki Uygur kadrolara yönelik başlatılan, Çin genelinde başlatılan esas olarak karanlık güçlerle mücadele baskısının bir parçası e, haline gelen e, soruşturma kapsamında iki yüzden fazla Uygur hakkında soruşturma ve kovuşturma başlatıldığını e, bildirdi kıymetli izleyicilerimiz. Esasında iki yüzlü terimi Doğu Türkistan'daki Çin'in suç eğilimlerinin meşruleştirilmeye çalışıldığı bir e, meşru, meşrulaştırmaya yönelik kullanılan bir terimdir. Yani yoksa e, bu karanlık güçlerle mücadele bu politikaları Çin'in iç kesimde Doğu Türkistan'dakine farklı olarak uygulanıyor Çin'in iç kesiminde. Ee, Uygur Türklerini Çin işgal e, yönetimin, yönetimi Doğu Türkistan'da hani direktiflerini isteyerek veya istemeyerek yerine getirmeyen, e, Uygur halkına sempati duyan, e, sadakatsiz olarak fişlenen veya sadakatsiz olarak gördükleri e, kişileri kişilere karşı uygulayan bir e, politikadır. Politikanın adıdır kıymetli izleyicilerimiz.
Korla'daki Halk Mahkemesi binasında görevli bir polis memuru Özgür Asya muhabirine karanlık güçlere yönelik baskının başlangıcından bu yana iki yüzden fazla şüpheli soruşturulduğunu, bunlardan yetmiş altısının ise iki yüzlülük suçlamasıyla gözaltına alındığını bildirdi. Her ne kadar burada memurlar hakkında etnik kökeni doğrultusunda bir açıklama, herhangi bir açıklama yapılmasa da burada iki yüzlülük e, suçlamasına bakılarak Uygur Türklerinin oradaki e, milli kadronun e, hedefe alındığı anlaşılıyor. Baskılar Çin'in otuz beş milyonluk Müslüman Türkiye ev sahipliği yapan Doğu Türkistan'da gerçekleşiyor ve etnik ayrılıkçılık güç, e, hani bu bu Çin'in sürekli üzerine basa basa söylediği karanlık güçlere mücadele var ya, bu karanlık güçler işte Doğu Türkistan'daki etnik ayrılıkçı güçler, sözde Çin'in tarifiyle terörist güçler ve dini aşırıcılık güçleriyle mücadele politikasını e, içeriyor. Bu aynı zamanda Uygurları Çin ulusuyla tamamen kaynaşmaya ve bölge üzerindeki ideolojik kontrolü derinleştirme politikasının da bir parçasıdır kıymetli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz günlerde e, bir toplantı düzenleniyor bununla ilgili. Xinjiang'ın karanlık ve kötü güçlerle mücadelesi e, çalışma grubu tarafından yapılıyor. Grup yetkililerin yeniden inceleme yönetimini kullanarak kilit alanlarda görevlerini yerine getirmelerini, getirmeme, getirmedi, getirmediklerini tespit ettikleri bazı memurların cezalandırılmasına hedef alan bu toplantı kapsamında bütün bunlar oluyor kıymetli izleyicilerimiz. Ee, bu karakoldaki Çinli polisler de iki bin yirmi üçün sonunda sonundan bu yana olağanüstü bir hal e, içerisinde bu soruşturmaları yürüttüğünü söylüyor. Karanlık güçlere e, yönelik baskının başlangıcından bu yana e, aynı statükoyu koruduğunu söylüyor. Çin medyasında yer alan bilgili, ilgili haberlere göre ise Çin eyaletlerindeki aynı e, karanlık ve kötü güçlere yönelik saldırı esas alan bu politikanın e, suçları hedef aldığını, yani Çin iç kesimindeki suçluları, e, işte Çin Komünist Parti içerisindeki rüşvet, yani olağan bir durum normalde Çin toplumu içerisinde rüşvet almak, işte e, zimmetine para geçirmek, görevini kötüye kullanmak, bunlar bu alttan yani tabandan en üst zirveye kadar her şey böyledir. E, Çin Komünist Partisi'ni incelersiniz, bilirsiniz zaten Çin'deki bu yetkili kesimde Komünist Parti içerisinde birçok e, muammalar mevcut, siyasi çalkantılar mevcut. Özellikle de üst düzey Uygur kadroların, devlet çalışanlarının ve Çin Komünist Parti üyelerinin e, peşine düşmesi ise bu sadece Uygur kadroları Komünist Parti içerisinden hani bölgede yönetici olarak, yani yönetici konumundan silme, temizlik operasyonu olarak ele alınabilir kıymetli izleyicilerimiz. Evet.
İkinci bir başlığımız da Çin ile Suudi Arabistan arasında elli milyar dolarlık yatırım anlaşması. Esasında Çin Suudi Arabistan'a açıldı diyebiliriz. Ee, Suudi Arabistan yönetimi ekonomik olarak e, sıkışan Çin'in imdadına yetişiyor bir nevi adeta. Suudi Arabistan'ın kamu yatırım fonu Çin'in en büyük altı finans kurumu ile işte bunlar arasında e, yine Suudi Arabistan'ın açıkladığı bilgilere göre Çin Ziraat Bankası var, Çin Merkez Bankası var, Çin İnşaat Bankası, Çin İhracat ve Kredi Sigorta Kurumu, Çin İhracat İthalat Bankası, Çin Sanayi ve Ticaret Bankası gibi birçok kurum e, Suudi Arabistan yönetimiyle ekonomik olarak e, anlaşmalar imzalamış. Suudi Arabistan'ın Kamu Yatırım Fonu e, bunu organize ediyor. Çin'in en büyük finans kurumları e, arasında elli milyar dolarlık yatırım anlaşması imzalandığı e, bildirildi geçtiğimiz hafta. Bunun e, yanı bunun yanı sıra yüz yetmiş beş Çinli öğretmen Suudi Arabistan'da ortaokul işte e, ve e, ilkokul ve ortaokul düzeyinde görev alacak. Suudi Arabistan'daki okullarda görev alacak kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi hatırlayın, geçen yıl Suudi Arabistan Eğitim Bakanlığı e, krallıktaki tüm özel ve devlet okullarında Çince dil e, programını uygulamaya tali, uygulama talimatı vermişti. Bu kapsamda Ağustos ayının ortalarında e, bu yıl iki bin yirmi dört yılı Ağustos'un başlarında, hatta altı Ağustos e, denilmişti. İlkokul ve ortaokul düzeyinde yüz yetmiş beş Çince öğretmeni görev almaya başlayacağı aktarıldı. Ee, değerli izleyicilerimiz, eğitimin düzenlenmesinde beş temsilci olan, e, baş e, te- temsilci olan Suudi Arabistan'daki yani insan kaynakları uzmanı e, gibi şahsiyetler e, Suudi Arabistan'a gidecek olan ilk grup Çinli öğretmenin hizmet öncesi eğitimlerinin tam başarıyla tamamlanması, Suudi Arabistan ve Çin arasındaki sağlam ortaklığın ve verimli işbirliğinin e, bir yansıması olduğunu düşünüyor. yüz yetmiş beş öğretmen adına konuşan Çin e, heyeti temsilcisi Liu Xiaotong Tian e, böylesine değerli bir eğitim fırsatından dolayı memnuniyet duyduğunu, Suudi Arabistan e, yetkilileriyle yakın zamanda Çince dil eğitimine katkıda bulunma konusunda hazır olduklarını söylüyor kıymetli izleyicilerimiz. Suudi Arabistan ve Çin arasında son yıllarda yapılan ziyaretler dikkat çekiyor. Ayrıca da Xi Jinping, e, biliyorsunuz Çin Komünist Parti lideri soykırımcı Xi Jinping'in Suudi Arabistan ziyaretiyle kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması imzalanmasının ardından e, iki ülke arasında Temiz hidrojen enerjisi, e, diğer iktisadi, hani Suudi Arabistan'ın bu akıllı şehir Neom e, projesi var. Bütün buralarda e, mutabakat zaptı imzalandığı biliniyor. Suudi Arabistan Veliaht Prens Muhammed bin Selman Asya turu kapsamında da iki bin on dokuz yılında Çin'i ziyaret etmişti. Çin'le Suudi Arabistan arasında gittikçe artan ilişkiler ise e, dünya kamuoyunun ilgi odağı haline gelmiş durumda kıymetli izleyicilerimiz. Evet, hayırlısı. Yani Çin hegemonyası Orta Doğu'yu, işte İslam, Arap dünyasını tamamen e, tek eline almış vaziyette şu an. Özellikle de Filistin soykırımında, Filistin katliamında e, Batı emperyalizmine karşı çıkmaya e, çalışan İslam dünyası Çin emperyalizminin kucağına kendini atmıştır maalesef. Bunun da takipçisi olacağız. Evet. Sahte arkeolojik kanıtlarla Uygur tarihi değiştiriliyor. Daha önceden bu haberin ilk e, yansımasını görmüştük. Urumçi'de bir e, toplantı gerçekleştirilmişti kıymetli izleyicilerimiz. Bu toplantıda Kaşgar'da, e, çok özür dilerim, Urumçi merkezi toplantı. Bu toplantıda işte Çinli sözde bilim insanları, e, Çin Komünist Parti, Doğu Türkistan'daki Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Hükümeti yetkilileri e, burada toplantıda e, Ulusal Etnik e, Ulusal Etnik Köken İşler Komisyonu başkanları gibi çeşitli e, makamlardan Çinli yetkililer e, Doğu Türkistan'daki arkeolojik kanıtlar, arkeolojik bulguların esasında Doğu Türkistan'ın, yani Çin'in tabiriyle, Çinlilerin tabiriyle Xinjiang diyor, yeni topraklar diyor. Ya sözün aslı zaten bölgenin Çinlere ait olmadığını, yeniden kazandığı, yeniden işgal ettiği bir toprak olduğunu gösteriyor olsa da Çin bunu ısrarla Xinjiang, Doğu, Doğu Türkistan, yani Çin'in ezeli bir ayrılmaz parçası olduğu e, safsatasını, bu argümanı savunarak ön plana çıkarmaya çalışıyor. En son bulgular da aynen bu yönde. Kıymetli izleyicilerimiz, çok ünlü İtalyan merkezli Bitter Winter internet sitesinde yer alan bir makale. Makalenin yazarı ise Marco Respinti. Bu şahs araştırmacının makalesi Çinli yetkililerin açıklamaları ve Çin kaynaklara dayandırılan bir haberden alıntı yapıyoruz. Doğu Türkistan'ın Kaşgar yakınındaki çölün ortasında, Taklamakan çölünün ortasında eski bir Budist e, stap, e, stupası bulundu. Konik şekli ona Uygur dilinde baca, yani mora dediğimiz e, anlamına gelen moar Adını verdi. Çinli uzmanlara göre Stopa ve yanındaki tapınağın yaklaşık bin yedi yüz yıl önce inşa edildiği iddia ediliyor. Çinli uzmanlar, koca koca Çinli uzmanlar söylüyor bunu. Oysa ki Doğu Türkistan'ın e, binlerce yıldır Türk ve İslam yurdu olduğunu e, bütün dünya kabul etmiş durumda. Bir tek işgalci Çin bunu kabul etmiyor. Üzerine de sahte, uyduruk arkeolojik kanıtlar e, oluşturarak, müzeler açarak bununla ilgili Doğu Türkistan'ın Çin'in bir parçası, ezelden beri Çin'in bir parçası olduğunu iddia ediyor. Ee, kıymetli izleyicilerimiz, buraya kadar her şey normal. Makalede akış çok güzel, normal e, ilerliyor. Şimdi Çinli arkeolog, arkeologlar iki bin on dokuz yılında kazı çalışmalarına başladı bu bölgede. Ondan sonra bazı taş aletler, bakır e, sikkeler ve bir Budist heykeline ait parçalar keşfedildiğini iddia ediyor. Bu koca koca adamlar, bir devlet düzeyinde yetkililer çıkıyor. Burada dünyanın gözü önünde farklı ülkelerden gelen e, uzmanlar var. E, ondan sonra farklı ülkeler, ülkelerden gelen yetkin isim, isimler, arkeolojik e, arkeologlar var. Orada işte e, bazı uydurulmuş e, kalıntılar, kalıntıları işte e, bu kanıtlardır. Yani Doğu Türkistan'ın Çin, Çin'in bir parçası olduğunun göstergesidir şeklinde burada e, savunma yapmış. E, her şey normal ilerlerken Çinlilerin her zamanki gibi arkeolojik alanın Doğu Türkistan'ın tarih, tarihsel olarak Çin'in bir parçası olduğunu kanıtladığı safsatasını meşrulaştırmaya çalışması ise dikkat çekiyor kıymetli izleyicilerimiz. Çinli uzmanlar Muar'da keşfedilen eserlerin binlerce kilometre doğuda Han egemenliğinin, yani eski Mançur, işte Han sülalesi dediğimiz Han egemenliğindeki bölgelerde bulunan bulunanlara, bulunanlara benzerlik taşıdığını iddia ediyor burada. Ayrıca tapınağın bazı bölümlerinin Han Budist tarzında inşa edilen tapınaklar olabileceği iddiasını öne sürüyor. Hatta bu iddiayı, bu argümanını savunmak için Çin'in işte altı yüz iki milattan sonra altı yüz iki ve altı yüz altmış dört yılları yaşayan Xuanzang adındaki bir keşişin Doğu Türkistan'daki bu Kaşgar Teklemakan Çölü'nün yanındaki Moer e, bu Budist tapınakları, buraları ziyaret ettiğinden bahsediliyor. Oysa ki Kaşgar, kadim Türk yurdu Kaşgar biliyorsunuz e, Karahanlı Devleti'nin payitahtı olmuştu. E, binlerce yıl yani Karahanlılar döneminde, işte Sultan Satuk Burahan döneminde İslamiyet'i kabul etmiş öncesinden evvelinden. Ha tabii e, on sekizinci yüzyılın başlarına kadar orada Çin, Çin'le hep atalarımız bir savaş halinde mücadele etmiştir. Hatta e, Tunyukuk, Orhun abideler, abidelerinde de Türklerin Çinler tarafından katledildiği e, atalarımız orada taşa oymuştur. Bütün illeri. Ne, ne yazık ki şu an e, taşa oyulmuş olsalar daha e, olsalar bile ona kale e, almakta e, anlamı, anlamsız bir şekilde kale alınmıyor kıymetli izleyicilerimiz. E, Çin'le iç dişli e, ilişkiler içerisinde Türk dünyası e, atalarımızın sözünden çıktı mı desek, yani bunun uygun tabiri nedir bilmiyoruz ama şimdi on dördüncü beş yıllık kalkınma planında Çin bunu bu arkeolojik kalıntılarla Doğu Türkistan'ın Çin toprağı olduğunu kanıtlama hevesi e, içerisinde yüklü miktarlarda e, yani projeler hazırladığı, yatırımlar hazırladığı bir e, alandır aslında. Çin Ulusal e, Kültürel Miras e, İdaresi Başkanlığı'na göre iki bin yirmi bir yılında bölgede, Doğu Türkistan'da yani bin üç yüz seksen sekiz arkeolojik proje yürütülmüş. Vay, yani bunu nasıl izah edeceğiz? Çin'in iç bölgelerinde bitmiş arkeolojik kalıntı bulma e, işlemleri. Doğu Türkistan'da bin üç yüz seksen sekiz arkeolojik kazı projeleri yürütülüyor. Halen daha keşfedilmemiş birçok e, şeyler var, yani muammalar var e, ortaya çıkarılacak. Yarın öbür gün nelerle karşılaşacağız bunu da bilmiyoruz. Yani oysa ki Çin'in iç kesiminde Türklerin, e, Göktürklere ait olan piramitlerin olduğu zaten her, her yerde boy boy e, gösteriliyor. Ancak Çin rejimi gidip hani madem Doğu Türkistan'da bir arkeolojik kalıntı e, peşine düşmüşler, o zaman o Türklerin oradaki beyaz piramit dediğimiz e, Çin'in Kengsu yaylaklarında, e, yaylalarında bulunan oradaki arkeolojik kalıntıları da ortaya çıkarsın bakalım. Göktürklere ait şanlı Türk tarihine, e, Türk tarihine yön verecek o kalıntıları da, o tarihi eserleri de ortaya çıkarma, çıkarılmasına iz, izin verilsin o zaman. Ama yok, illa Doğu Türkistan Çin'in ayrılmaz bir parçası. Buradan biz e, kalıntı bulacağız. Çin, Çin'in e, bıraktığı mirası bulacağız şeklinde uyduruk işte böyle e, koskoca insanları getirip burada e, uyduruktan, kurmacadan böyle e, sahneler hazırlamaya, ar, kendi e, yalan argümanlarını desteklemeye, meşrulaştırmaya çalışıyor kıymetli izleyicilerimiz. Ayrıca da Doğu Türkistan'da çeşitli medeniyetlere ait çok sayıda e, Uydurulmuş arkeolojik bulgu e, bulunuyor şu ana kadar yapılan. E, burada sadece bin üç yüz seksen, bin üç yüz seksen sekiz arkeolojik projeden bahsedilmiş. Bunun yanı sıra da milyonlarca e, uydurulmuş yalan. Tabii ki yani yalan derken Çin'in iç, Çin'in iç bölgelerinde aslı olan ama Doğu Türkistan'da bulunması, hele ki yerin altından kazılıp e, şu iki bin yıllık şöyle bir şeymiş, e, üç bin yıllık böyle şeymiş, Çin'in burada bıraktığı e, yani kalıntılar, arkeolojik kalıntılar şeklinde öne sürmesi, bu çok komik. Yani dünya hafız, dünyanın, insanlığın hafızasıyla adeta dalga geçmek e, gibi bir şey. Buna asla e, bütün dünya kamuoyu buna izin vermemelidir. Z-, e, zira buradaki Bitter Winter'de kaleme alınan makale buna dikkat etmek amacı, dikkat e, çekmek amacıyla yapılan bir çalışmaydı. Gayet başarılı. Çok teşekkür ederiz kıymetli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz hafta öne çıkan başlıklar bunlardı. Ee, biz yine elimizden geldiği kadar Doğu Türkistan'daki bölgedeki anlık gelişmeler veya dünya kamuoyundaki, İslam dünyasındaki Doğu Türkistan'la ilişkili başlıkları derlemeye gayret göstereceğiz. Biz gücümüzü sizden alıyoruz. Her hafta e, aynı saatte programlarımıza devam etme gayesindeyiz. Lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Bütün sosyal medya platform, platformlarında bize abone olarak bu tür içeriklerimizin daha büyük kitlelere ulaşılması için desteklerinizi istirham ederiz efendim. Size e, hayırlı hafta sonları dilemekle birlikte e, Allah'ın selamı e, üzerinizde olsun diyerek programımızı sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun.